Evet, bu yaptığımız leziz ve enfes yemeği neyle yiyeceğiz? Hop, bir balıklama atlasın bakalım. Güzel bir lavaş. Selamlar, merhabalar Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi basit, pratik ve bir o kadar da lezzetli, ee, bir yemek yapacağız. İnternette baktığınız zaman kimi tavuk saç kavurma diyor, kimi tavuk kokoreç diyor. Ne derseniz deyin bilmiyorum ama bu yemek gerçekten samimi söylüyorum çok lezzetli. Hemen e, malzemelerimizi sayalım. Ortalama bir altı yüz gram kadar tavuk e, göğüs var. Göğüste biraz but karışık ama ağırlıklı but. Buttan yaptığınız zaman şu gördüğünüz yağlarıyla birlikte derisiz ama şu yağları eridiği zaman daha böyle yumuşak ve daha e, lezzetli bir hal alıyor. Buna istiyorsanız püf noktalarından bir tanesi bu. Buna dikkat edebilirsiniz. üç dört tane yeşil biber, kapya biber, bir tane çili biberim, iki tane domates, beş altı diş sarımsak, kekik, tuz, tütsülenmiş her zamanki gibi olmazsa olmazım toz biber, birazcık sarımsak tozu duruma göre koyabilirim ve karabiberimiz var. Hadi hemen videomuza başlayalım. Evet, tavuklarımızı hemen tahtamıza aldık. Şöyle tavla zarı büyüklüğünde küçük küçük doğrayacağız. Bu yemeğin şu anki tek zahmetli noktası bu. Onun haricinde daha sonra pişirirken çok keyifli. Kokular, özellikle sarımsağın kokusu efsane. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini ben şimdi doğrayacağım. Doğradıktan sonra görüşürüz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi mümkün olduğunca şu şekilde ufak ufak doğradık bunları. Tekrar söylüyorum, göğüs etinden eğer yaparsanız biraz kuru olur. Tabii ki but olduğu zaman daha yağlı olduğunda daha keyifli olacak. Hadi hemen ocağımızın başına gidelim. Evet, şimdi saç tavamızın altını orta ateşte açıyoruz. Tavuk çünkü yağlı tuzu sever. Biraz ayçiçek yağı. Şimdi arkasından hemen tavuklarımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi saç tavamızın altını daha yeni açtık. İnce olduğu için hemen ısınmaya başladı. Onun için burada ateşi yönetebilmek önemli. Fazla ağırlı yapmayacağız. Çünkü biraz da malzemelerimiz var. Onları doğrayacağız. Bu şekilde gayet güzel. Hadi şimdi malzemelerimizi doğramaya geçelim. Evet, şimdi o sırada hemen sarımsaklarımızı doğrayalım.
Evet, sarımsaklarımızı da doğradıktan sonra şimdi hemen tavuklarımızı da birleştiriyoruz bunları. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimizi doğradık. Şimdi tavuğumuzun durumuna bakacağız. Domatesimizi, yeşil biberimizi, kapya biberimizi doğradık. Tavuğa dikkat ettiyseniz tuz koymamıştık. Şimdi tuzunu, baharatlandırmasını ve doğradığımız sebzeleri de yumuşaklık sırasına göre koyacağız. Hadi bakalım ocağa. Evet arkadaşlar, şimdi artık tuzunu verebiliriz. Tavuk bol tuzu sever. Şu aşamada eğer yağı az gelirse ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bakın dibindeki yağım bu kadar. Bir tık az çünkü daha sebzelerimi pişireceğim. Ben biraz daha yağ eklemek istiyorum. Biraz daha tavuklarımın kavrulmasını bekliyorum. Malzemelerimi de doğradım. Şu an her şey yolunda. Yavaş yavaş lezzete doğru yelken açmaya başladık. Evet, tavuklarımızı şöyle biraz kenara alıyoruz. Yer açacağız. Altı tamamen kısık. Ortada yağımız kalacak şekilde. Hemen yeşil biberle kapya biberlerimizi içine atıyoruz. Bunların ortada pişmesini istiyorum çünkü. Tavuklarım da kenarda. Şu görüntüye bakar mısınız? Rengarenk. Demek ki doğru yoldayız. Evet. Biberlerimiz iyice ölmeye başladı. Şimdi kenardaki tavuklarımızı da içine katıyoruz. Komple karıştırıyoruz. Mis gibi sarımsağın ve yeşil biberin kokusu geliyor şu anda. Samimi söylüyorum, anlatamam. Altı da hala kısık bakın. Hiç açmıyoruz bu saatten sonra. Biraz sonra da domatesle baharatlarımızı vereceğiz. Biraz daha tavuklarımızın dışının az bir şey daha kavrulmasını bekleyeceğiz. O kadar. Şu an tavuklarımız pişti. Tabii ki bu haliyle de tüketilebilir ama bu tamamen isteğe kalmış bir şey. Biberlerimle biraz daha ölsün. Yeter. Evet. Bu aşamada şimdi artık en son domateslerimizi üzerine ekliyoruz. Oy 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 oy.
Şöyle domateslerimizi de biraz ortaya doğru toparlayalım. Evet, şu aşamada domateslerimiz de suyunu vermeye başladı. Bir tur daha tuzumuzu ekiyoruz. Arkasından olmazsa olmaz top kekiklerimiz ve onun arkasından da tütsülenmiş toz biberimiz. Bu acı değil. Sadece böyle bir tütsü tadı veriyor ve rengini değiştiriyor. Tavsiye ederim. Normal toz biberin haricinde tütsülenmiş bir toz biber bu. Şimdi güzelce hepsini karıştırıyoruz. Of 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 of. Evet, bu yaptığımız leziz ve enfes yemeği neyle yiyeceğiz? Hop, bir balıklama atlasın bakalım. Güzel bir lavaş. Şöyle görüyor musunuz? Bütün lezzeti komple içine alıyoruz şu anda. Evet, yemeğimiz de hazır. Şimdi hadi bakalım tadıma gidiyoruz. Evet, şu ekmeği görüyor musunuz? Sadece bunu oturup yeseniz hiçbir şey olmaz. Şimdi alalım. Şöyle güzelce bir dürüm yapalım. Değil mi? Hak ettik. Şöyle. Evet. Şimdi içine atmadım çocuklar da yiyecek diye. Güzel acı biberimizi de koyalım. Şunu güzel bir dürelim. Şu şekilde görüyor musunuz? Şimdi müsaadenizle sizin için güzel bir lokma alacağım. Şöyle alttan da kıvıralım. Gerçekten şahane.
Enfes. Bakın yine her zamanki gibi hem pratik hem maliyeti az hem kalorisi düşük hem içinde sebzesi olması sebebiyle yararlı, çocuklarınızla evinizde gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz bir yemek. Şimdi müsaadenizle ben ailemle birlikte oturacağım. Bu yaptığım enfes ve leziz yemeği hep birlikte yiyeceğiz. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıda yorum yapmayı ve zil butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.